Arkadaşlar ben Eren. Yanımda Ahmet var. Bugün sizlerle birlikte craftrise, bedwars ama kendimizi base'de kapatıyoruz. Yani insanları saklatıp kendimizi base'de kapatıyoruz. İnsanların gelmesini önlüyoruz arkadaşlar. Umarım bu kim lan? Umarım videomu beğenirsiniz. Ee, o zaman önce geçelim. Ee, Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dur oyundaki sesini <laughs> kapat.
Kapat kapat.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam. Ee, Ahmet nasılsın bu arada?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Umarım arkadaşlarımız da iyidir. Arkadaşlar e, ne yapacağımız amacımızı söyledim. Hemen base'e saklanalım çünkü bunlar evet, kafesleri güzel.
O zaman. Hile hile hile. <laughs> Bir yan bede bakalım, belki yan bed mordur. Yok.
Gel gel.
Bir bekle, yan bede bir bakalım var mı? Yok.
Var var, gördüm gördüm.
Belki bir düştü.
Yok yok. As geliyor geliyor, sarı sarı.
Var var.
En taşı at, en taşı, gel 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 gel. En taşı al.
Aldım. Bekle. Geldi. Adam bitirdi.
Arkadaşlar umarım ee, eğlenceli olur sizler için.
Evet. Umarım. İki tane kaldı. Dur şuna bir koyayım. Oraya da şuraya ben koyayım.
Lan.
Bu ilk diyorum ama.
Ama geç söyledin. Tamam gel.
Bir milim dışarı çıkıp azıcık yün yapsak. O full tahta bas. Ben milim bir dışarı çıkıyorum, bekle.
Neden? Geliyor geliyor geliyor. E buraya buraya koyamıyoruz.
Şuraları kapla. Bura, bura.
Gel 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 alalım.
Hemen.
Golem falan da alalım bu arada.
Ana golem alalım.
Şşt, ama benim şey gidip ocağı güçlendirmemiz lazım.
Ana daha güzel kapatabilmemiz için. Ben yavaş gizlice gizli gizli gizli.
Yok kanka, kanka ben gideyim bak. Emin ol benim gitmem daha iyi olur.
Tamam bak. Bak ben kırıyorum sana burayı.
Kanka çekil çekil ben.
Adam adam adam.
Kapat. Dur Cem de öldü. Kanka gel gel beni koru, beni koru. Hayır.
Hey! Gel ya bırak elmas adam geldi.
Geldi geldi geldi. Kapat.
Oo. Son anda kapattık arkadaşlar, gördünüz.
Evet. Biraz daha sesli konuşabilirsin.
Hiç ortaya falan gitmeyelim ya.
Burası neden kapanmıyor? Doğuş bölgesi olduğu için herhalde. Gel gel golem alalım.
Evet.
Gel.
Dur. Al sana vereyim. Sen al. Ben azıcık tepeyi kapatıyorum.
Gel gel alalım diyeceğim de bana geliyormuş ki zaten. Hep bana al.
Gel.
Hep al at. Al at bana. Al at al at. Tamam yeter atma.
Bunlar bize öyle bir T N T ateş topu bombası yapar ki.
Aa, aklımda bir şey var.
Ya ama ortaya da gitmemiz lazım. Hiç olmuyor ya. Aa çok güzel golem. Bu kaç lira?
kırk. Aa sadece on beş saniyeymiş bu.
Ne?
Bu şey.
Adam geldi. Patlama bomba.
Öldür öldür öldür. Ölüyorum.
Tamam öldüm. Golem de yaradı.
Kapat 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 orayı.
Kapatamıyor.
Bir saniye geleceğim.
Geliyorum.
Adam geldi zaten base'e. Kanka.
Adam geldi. Gel savaş. Gel gel dön dön dön. Gir içeri, golem var. Hemen hemen şeyi güçlendireceğim. İki tane daha.
Al golem bas. Al golem bas.
At at at. Gel gel.
Bekle. Al golem bas. Golem. Bir tane daha golem yaptım zaten bir daha alalım.
Gel gel gel, daha lazım, yetmiyor o kadar. Gel yüz biraz at hemen, al at at at. At hemen.
otuz iki.
Ben iki tane daha alıp geliyorum.
Hayır be.
Kanka hemen geleyim, bekle.
Bas bas.
Aa, iki tane dolmuş bile. Ateş topu yemezsem iyi.
Gel kapatacağım.
Gel gel.
Sen seviye üç aldım. Seviye üç aldım. üç golem tamam.
Gel gel gel. Bir tane daha alabiliriz belki, at bana. Aa, alabiliyorum. En fazla üç tane koyabiliyorum. Boşuna aldım. Neyse, golemler ölürse koyarım.
Evet. Golem çıkar mısın?
Şu şurada dursun.
Al iki tane daha yatak böceği.
Kanka şey bas. Kılıç bas, kılıç.
altı tane. otuz altı tane altı neye basabilirim ki? Yay. Yay basayım mı?
Yaya ihtiyacımız yok. Kanka yatak böceğini niye koyuyoruz ki? Adamın, adamlar geldiği zaman koymamız lazım.
Bunlar ölmüyor mu?
on beş saniye sonra yok oluyor otomatik.
Ana!
A- al yata- yedekte dursun, adamlar geldiği gibi basak.
On bir tane var yedekte.
Tamam, ben yay bastım. Kanka altı elma çok lazım. Altı elma al.
elli sekiz tane altın altını mı alayım?
Yok. Birkaç tane al. Kanka hep her aldığımızda burayı bekleyeceğiz, tamam mı birbirlerimiz?
Tamam ben elli beş altını var. Şöyle bir şey.
Kalsın o, yedekte kalsın. Yatak böceği al bak altın e, demirlere.
Full yatak böceği alıyorum.
Evet, envanterinde dursun.
Sen altı tane yatak böceği var benim envanterimde. Ne diyor?
Ya tamam kalsın.
İşte.
Kanka sona doğru ilerliyoruz da video sıkıcı olmaz inşallah. Oğlum golemler niye buraya girdi?
Ana.
Gel gel gel. Hem bende dokuz tane o var.
Bende dokuz var. on var bende.
Bende de var.
Azıcık al da.
Bekle geliyorum.
Yapma kanka be. Hayır.
Öldüyorum, öldürdüm öldürdüm. İki tane zümrütümüz var.
Geliyorum yavaş. Geliyor adam geliyor.
Al şunları. Kanka opsi, e, sekiz tane zümrüt yapabilirsen bak şu, şu, şu platformu şey yapalım. Obsidyen.
Opsi. Tamam. Sonra önünü de yün kapatalım. Bak ben, ben çıkayım. Önünü. Ay adam geldi. Adam geldi.
Kanka elinde dursun, elinde bulunsun, eline, elinde.
Adam var obsidiyen maden yapacak.
Koy koy koy.
<laughs>
Adam kaçıyor.
<gasps> Bu tekler bizi.
Kanka kapat kapat.
Dur.
Kanka geldi geldi geldi, hemen al. Hemen silver fish'leri alalım. Bende altı tane var.
Gel.
Aç. Gitme gitme gitme.
Kendim kapalı.
Tamam gel. Kapat şurayı.
Ya ben ne görmüş lan?
Geldi geldi geldi. Kanka geldiği anda basmayalım.
Balon.
İçeri girerse basalım. Go- golemlere dalmasına izin verme.
Golemleri getiriyor.
Gitme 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 gitme.
Bak. Öldüm öldüm. İnşallah yes be.
Adamlar geldiği gibi hemen şey. Altı elmamızı yiyoruz. Sonra dalıyoruz.
Beş tane.
Kanka şey almaya gidiyorum ben. Kanka her şeyi takım sandığına koyalım. Her şeyi takım sandığına koy. Şurada şurada. Kanka ben gidiyorum elmasları almaya. Sarılar eğlenmiş bu arada.
Aa evet.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Bed varmış. <laughs>
Tamam.
Kapatalım şurayı.
Kapat kapat.
Bir tane ateş topla.
Buradan adamları oklasak.
Ne?
Adamları oklayak buradan.
Ne yapalım?
Adam geliyor, kapat kapat.
Ne, neyi kapatayım? Kırıyor.
Yaklaşma lan.
Ya sen oynuyorsun işte ya.
Canaz.
Sen oyun oynuyor.
Tamam tamam.
Ya bunu çıkmadı ya.
Kaplayalım şurayı.
Aa.
Silver fish al hep.
Kalk be.
Kanka ben yine elmas almayı... Aa dur ben şeyi basmadım. Lan elmaslar nerede? Heh, buraya koymuşum. Lan dur al, al şuradakileri al şuraya koy. Şunu güçlendireyim diyeceğim de şu golem çekilse.
Aa, sakın saldırı var. Abi sen gidiyorsun var.
Geldi geldi dışarıda. Heh, tamam dön dön dön.
Geleni olsun.
Zümrüt almayı deneyeceğim, hemen kaçarım.
Yapma be, beni tek bırakıyor.
Yok kanka geliyorum hemen.
Abi çok iyi şöyle abi.
Adam geliyor, geliyorum hemen.
Kırmızı geliyor arkamdan.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Geliyor, gel gel gel. Gel.
Geldim. Kapat.
İkisi de geldi. Gel alalım. Gidiyoruz basalım.
Kanka dur obsidyen.
Ne obsidiyeni? He. Obsidiyen mi yapıyor?
Evet evet kır.
Bekle. Ben buraları
Gel. Gel gel.
bekle. Gözükmemesi için kapattım. Hadi.
İki tane kaldı yedekte, iki tane var.
Şuraya koyacağım.
Ya video, video bayağı uzun oldu ama yapacak bir şey yok.
Şurayı da buraya. Yok ama ben.
Kanka sandıktan eşyalarını al tamam.
Neden?
Buraya koy buraya. O, kanka Buraya koy, buraya bak.
Aa.
Alo, buraya.
Kanka iki zümrüt sonra şey alabilirim.
Ne?
İki zümrüt sonra, sonra sana elmas yapalım.
Kanka geliyorum hemen ben.
Ama işte hızlı olacak. Git git.
Şuraya yol, yol yok da. Alabildiğim kadar zümrüt alacağım. Oğlum ortada yığın olmuş. Bu arada bir süre sonra bedler gidecek ya. Dalarız.
Aa evet evet. Zümrüt elmas oldu. Zümrüt olacak bekle. Ba- bana da elmas ses kadar çıktı mı para?
Çıktı çıktı. Hayır, adam geldi. Ölüyorum. Öldüm.
Kaçarsın.
E tamam ya, boş ver. Sen kazanmaya çalış.
Geliyor mu?
Yok yok, gelmiyorlar. Kırmızı bey ya sarının base'ine geldiler. Tamam, kırmızı öldü.
Kanka ne yapayım ben?
Kanka. Turuncu ortada işte.
Ulan ben aldım.
Görünmezlik işte, görünmezlik işte.
Ya.
Görünmezlik işte, bede geliyor. Kaç. Silver fishlerini hazırla. Silver fishlerini hazırla. Kırdı kırdı. Önünde kılıcı var.
Bayağı ne kırıyorsun sen?
Neyse gel bir maç normal Bedwars girek.
Hayır.
Ama arkadaşlar maalesef çok kötü geçti. Yani iyi geçti ama adam ne olduysa yani. Ulti, ama ben orada ortada ölmeseydim herhalde kırmızı Ender Pearl falan attı.
Evet.
Ama şu old flying var ya, onlar daha iyi bizi kesenler. Arkadaşlar sizin için God Bridge deneyeceğim.
Zor olduk bir tık. Hayatımda bir ilk. Dur dur. Seni bekliyorum. Oha ne oluyor? Oha öldüm. O sarı geldi, sarı geldi. Sarı yeşil bloklarla geldi. <laughs> Videoda öyle bir komik gözüktü ki. Lan. Lan kanka daha Outline bir şey oldu. Bak arkadaşlar göstereyim sizlere. Bir saniye. Arkadaşlar round başlamadı. Bak Outline, Outline çok kolay öldürüyordu. Elendi. <laughs> Ya buraya gel de çapraza gidelim. Ama, ama hızlı olman lazım. Video bitirişini yapacağız daha. Arkadaşlar neden yaptığımı göreceksiniz.
Bu, bu yüzden yaptım arkadaşlar. Hayır ya. Alo, geldin mi? İnşallah alırım ya.
Geldim.
Adam bizim base'e gelebilir.
Ben kapıları. Gri boyun
Tamam. Öldürürsen eğlendin, tamam. Hayır.
Nasıl?
Gel gel, seni bekliyorum. Yan base, senin geldiğin base'deyim. Gel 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 gel. Sen de sen de set çek.
Ne?
Set çek. Gel.
Hayır. Hayır ya.
<laughs> Ya Allah ya. Aa, çok kötü. Orada morların base'ini kırabilirdim. Neredesin? Ya ne oluyor? Arkadaşlar, e, Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Şurada gördüğünüz kanal Ahmet'in kanalı arkadaşlar. Zaten de şimdi ekranda çıkacaktır büyük ihtimalle.
Ee, ekranda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ahmet'in kanalına göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ve like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Ve videonun devam gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.